Donanmasını 3 grupta düzene soktu. İlk grupta Queen Elizabeth, Agamemnon, Lord Nelson ve Inflexible bulunuyordu. Birinci Dünya Savaşı. Tarihler 19. yüzyılın sonunu gösteriyordu. Avrupa'nın tek dişi kalmışları amansız bir silahlanmaya gitmişlerdi. Bu silahlanmanın sonucunda koca cihan iki ayrı güç merkezinde toplandı. Rusya, Fransa ve İngiltere'nin başını çektiği yapılanma itilaf devletlerini oluştururken, sömürgeleri olmayan ve sonradan gözünü açıp pastadan pay almaya kalkan Almanya ve İtalya bir taraftaydı. İttifak grubu olarak adlandırılan ekipte Rusya'nın baskısından bunalan ve çok uluslu yapısıyla dikkat çeken Avusturya Macaristan da yer alıyordu. İlişkilerin gitgide Arap saçına döndüğü, ortamın giderek kızıştığı ve savaş naralarının atıldığı bir vakitte İngiltere'nin vaatleriyle aklı giden İtalya taraf değiştirdi. Almanya ise birçok avantajından dolayı ve en önemlisi de savaş alanını genişletip yükünü azaltmak adına Osmanlı İmparatorluğu'nun yanında görmek istiyordu. Osmanlı gerek içinde bulunduğu yalnızlıktan kurtulmak, gerek yakın dönemlerde kaybettiği savaşları telafi edebilmek maksadıyla savaşa girmeye karar verdi. Başta İngiltere'nin yanında savaşa girmek istediyse de istenmemesi ve ittifak bloğunun kucağına itilmesi üzerine zaten uzun zamandır yakın ilişkiler kurduğu Almanya'nın yanında yerini aldı. Damarda durmayacağı açık olan kan, Avusturya Macaristan veliahtının Bosna'da suikaste uğramasıyla 1914'te akmaya başladı. 1914 sonlarında Kafkas cephesinde Erzurum, Köprüköy ve Azap saldırılarının Türklerin lehine geliştiği bir sırada Rus Çarı 2. Nikola, hali hazırda savaştığı Türkiye'nin zayıf bir noktasında cephe açılması ve kendisine yardım edilmesi için İngiltere'ye bir çağrı yaptı. Çar'ın teklifinin Londra'da tartışıldığı sırada Çanakkale'ye bir cephe açma fikri İngilizlerde, özellikle de Winston Churchill'de belirmişti. Britanya Bahriye Nazırı olan Churchill, Çanakkale Boğazı üzerine gidilmesi konusunda ısrarcıydı ve Rusya'nın isteğiyle gerekli koşullar oluşmuştu. Fransa'da Osmanlı pastasını İngiltere'ye tek başına yedirmek istemediğinden saldırıda yerini alacaktı. Yenilmez armadalarını yüzen çelik kulelerden oluşturan İtilaf kuvvetleri Çanakkale Boğazı'nı alarak bir taşta birçok kuş vurma peşindeydi. Boğaz zorlanmadan bir iki günde geçilecek, İstanbul kolaylıkla alınacaktı. İstanbul'un alınması hem tüm dünyada yankı uyandıracak hem de Osmanlı'nın beyni olan şehir düşünce Osmanlı savaştan çekilecekti. Bu gösteri karşısında tarafsız olan Bulgaristan ve Romanya İtilaf bloğuna katılacak ve nihayet Almanya bir ateş çemberine alınacaktı. Bunun yanında itilaflar Boğaz yoluyla Rusya'ya yardım edecek, onları Bolşeviklerden kurtarıp savaşa tekrar sokacaklardı. Bunların hepsi itilaf devletlerine daha savaşın başında zaferi getirecekti. Bu ağız sulandırıcı plan İngilizlerin hoşlarına gitmişti ve tersi bir ihtimali düşünmüyorlardı bile. Sonuçta onlara göre Osmanlı Türklerinin çağı çoktan kapanmıştı.
Top ve mayın. Osmanlılar Boğaz savunmasını 3 ayrı tahkimat şeklinde organize etmişti. İlk kısım dış tahkimattı. Seddülbahir, Ertuğrul, Kumkale ve Orhaniye tabyalarından oluşurdu. 29'da top mevcuttu. İkinci kısım ise hareketli 28 obüs, 8 dağ topu ve 10 havandan oluşan orta tahkimattı. Üçüncü kısımda Boğaz'ın kilidi olan merkez tahkimattı. Adını mıh gibi ezberlediğimiz ve bir neslin mezar taşları olan Namazgah, Hamidiye, Dardanos gibi tabyalar bu kısımdaydı. İrili ufaklı 137 top bu tabyaları ateşleriyle destekleyecekti. İtilaf donanmasının saldırı planını Amiral Carden hazırlamıştı. Donanma ilk iş olarak uzaktan atışlarda dış tabyaları kısa sürede devre dışı bırakacaktı. Plana göre hemen akabinde merkez tahkimatlar susturulacak, Nara ile Çanakkale arası temizlenecekti. Oradan da ver elini İstanbul. Osmanlılar ise elbette hazırlıksız değildi. Çanakkale Boğazı imparatorluk için önemli olduğundan 17. yüzyıldan beri zaten önemli abluka ve savaşlara sahne olmuştu. O dönemlerden bu yana Boğaz'a gerekli kale ve tabyalar inşa edilmişti. Son büyük tahkimat ise 1880'li ve 90'lı yıllarda gerçekleşmişti. Çokça para sarf edilip eski tahkimatlar yenilenmiş, yenilenen tabyalar son model toplarla takviye edilmişti. Çanakkale imparatorluğun kalbine giden yoldu ve buradaki güç Avrupalıların tahmin ettiğinden daha büyüktü. Belki de imparatorluk coğrafyasının en güçlü mevkii burasıydı. Osmanlı Genelkurmayı Boğaz savunmasında mayınlardan yararlanmaya önem veriyordu. Mayın hatları Boğaz'ın en dar yeri olan Soğanlıdere ve Dardanos önlerinde başlıyordu. Kıyılara da bu 10 mayın hattını koruyacak obüsler yerleştirilmişti. Harbiye Nazırı ve Genelkurmay Başkanı Enver Paşa sadece denizden yapılacak bir saldırıyla Çanakkale'nin geçilemeyeceğini bilmekteydi. Bu konuda inancı tamdı. İstanbul halkı arasında oluşan telaşı pek önemsemiyordu. Çünkü az önce de dediğimiz gibi Boğaz'ın geçilemeyeceğine inancı tamdı ve Türklerin dikkatle hesaplanmış planları ve her duruma karşı yedek planları mevcuttu. Mühendislik, matematik, strateji ve inanç galibiyeti elbette getirecekti. Enver Paşa savaşı çoktan kafasında kazanmışa benziyordu. Osmanlı sadece tabya ve mayınlarla tedbir almış değildi. Almanya'dan gelen Amiral Usedom savunma hazırlıklarına refakat ediyordu. Çanakkale'yi korumakla görevli 1. Ordu'nun başına Liman von Sanders geçirilmiş, İstanbul'u Karadeniz'den korumak maksadıyla düzenlenen 2. Ordu'nun başına Vehip Paşa getirilmişti. Boğazları ve İstanbul'u koruyacak bu iki ordunun mevcudu 200 bindi. İtilaf devletlerinin boğazı geçerken tabyalara asker çıkarması halinde mevzileri korumak için iki güç görevlendirilmişti. Birincisi askerleri top mevzilerinde yer alan ve direkt genelkurmaya bağlı olan Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanlığı'ydı. İkincisi ise 1. Ordu'ya bağlı 13. Kolordu'ydu. Çanakkale Mustahkem Mevki Komutanı yüksek yetkilerle donatılmış Cevat Paşa'ydı. 13. Kolordu Komutanı ise Esat Paşa'ydı. Kara Savaşlarında adını duyuracak Mustafa Kemal ise Tekirdağ'dan getirilen ve 13. Kolordu'nun genel ihtiyat kuvveti olan 19. Tümen'in komutasını almıştı. Bu kişiler isimlerini tarihe yazdıracaklarını elbet o an bilmiyorlardı.
Savaşa 5 kala. 20'si devasa savaş gemilerinden oluşan 100 parçalık yenilmez armada Şubat 1915'te Boğaz önlerine vardı. İlk saldırı için 19 Şubat tarihi seçilmişti. Bu tarih öylesine seçilmiş bir vakit değildi. Bu tarih daha önce yaşanmış bir olayın yıl dönümüydü. 1807 yılının 19 Şubat'ında İngiliz donanması Amiral Duckworth komutasında Çanakkale Boğazı'nı geçmişti. O tarihe nispetle böyle bir gün bilerek seçilmişti. Çanakkale Savaşları'nda tarihsel bazı göndermeler yapmaya özen gösteren İtilaf Devletleri ilk topu da Agamemnon zırhlısına attıracaklardı. Bilindiği üzere Agamemnon, Homeros'un İlyada destanında Truva'ya saldıran ve şehri hileyle alan Yunan kralının adıydı. İtilaf devletlerinin kendilerini İlyada destanının Truva'yı zapta gelen kadim Yunan ordusu Türkleri Truvalı olarak görme fantezileri mevcuttu. Popüler bir ifadeyle onlara göre Aşils ve Hektor bir kez daha karşı karşıya gelecekti. Hatta bu durum Türk tarafını da etkilemişti. Yeni Mecmua'da yayınlanan bir yazıda bir münasebetle ilgili şöyle bir cümle vardı. Truva bir hayaldi. Çanakkale ise gerçek. Göndermeler yapan sadece itilaflar değildi. Bu sırada Beylerbeyi Sarayı'nda tutulan 2. Abdülhamit kendisini Bursa'ya nakletmek için gelen Talat Paşa ve yanındakilere red cevabı vermiş ve Doğu Roma'nın son imparatoru Konstantin'e gönderme yapmıştı. Eski sultan, biraderimiz sultana söyleyiniz. Ecdadımız Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u alırken Bizans İmparatoru surlarda savaşarak can verdi. Ben ondan daha az haysiyetli değilim. Hiçbir yere gitmiyorum. Ecdadımızın şerefli namına istirham ederim. Kendisi de gitmesin demiştir. Bu, İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in İngiltere'yi bombalarken Kral George'un Kanada'ya nakline itiraz etmesiyle aynı fedakarlıktı. Carden planının uygulanmasına 19 Şubat saat 10'da başlandı. Toplam 6 zırhlı ilk atak için görevlendirildi. Bu gemiler 10.000 ila 12.000 metre mesafeden bataryalar üzerine ateşe başladı. Türk bataryalarının menzili o kadar uzun olmadığı için şimdilik susuyorlardı. İtilaf gemileri bombardıman için 6-7 bin metreye yaklaşınca Türkler karşılık vermeye başladı. İki itilaf gemisi ağır seviyede isabet alınca Amiral Carden saat 17'de geri çekilme emri verdi. İngilizlerin dış tabyaları bir günde yok etme planı bir anda suya düştü. Savaş şartlarının elverişli olmamasından dolayı itilaf donanması ikinci saldırıya ancak 25 Şubat'ta başlayabilmişti. İkinci saldırıya 12 büyük zırhlı katıldı. Osmanlı bataryaları mevzilerine giren rakibe şiddetle karşılık verdi. İki gemiye büyük hasar verdiler. Ancak dış tabyadaki bataryalar İtilaf donanmasının yolundan edecek güçte değildi. İtilaf gemileri yollarına devam ettiler. Yoğun ateşe dayanamayan tabyadaki askerler iç kısımlara doğru çekildi. Bunun üzerine İngiliz ve Fransızlar 25 Şubat harekatının sonuçlarını görmek için tabyalara asker çıkartıp durumu kontrol altına aldı.
Türk dış tabyalarının susturulma işi bu şekilde halledildi. Daha sonraki günlerde ise planın ikinci ve üçüncü aşamalarına, yani iç tabyaların yok edilmesine geçildi. Amaç Erenköy ve Dardanos tabyalarını savaş dışı bırakmak için Boğaz'a girmekti. Savaş gemileri ateş ederek ilerlerken mayın arama gemileri arkadan gelecek zırhlara yol açacaktı. Türkler ise kıyılarda yerleştirilmiş gizli ve hareketli sahra bataryalarının mayın arayan düşman gemilerini bombalaması suretiyle karşılık veriyordu. Her gününde her saatinde bir kahraman çıkaran Çanakkale bu sıralarda yeni bir kahramanın doğuşuna sahne olmaktaydı. 4 Mart günü İtilaf Devletleri 100 kişilik kuvvetle ateş gücü kalmayan Seddülbahir'e çıkarma girişiminde bulunduysa da 20 kişilik takımıyla Bigalı Mehmet Çavuş onları karşılamış ve İngiliz müfrezesinin neredeyse tamamını yok etmişti. Mehmet Çavuş'un bu mertliği ise aradan geçen bir asra rağmen unutulmadı. Winston Churchill'in talimatıyla 15 Mart günü nihai saldırı günü belirlendi. 18 Mart'ta Boğaz geçilecekti. Ne var ki saldırı kararının alınmasından bir gün sonra yorgunluktan, stresten ve uykusuzluktan bitap düşen Amiral Carden hastalandı. 17 Mart'ta yerine harekatı sürdürmesi için Amiral de Robeck atandı. 18 Mart. De Robeck saat 10'da Boğaz'a giren donanmasını 3 grupta düzene soktu. İlk grupta Queen Elizabeth, Agamemnon, Lord Nelson ve Inflexible bulunuyordu. Bu dört geminin sahra bataryalarına karşı savunması kuzeyde Prince George ve güneyde Triumph gemileri tarafından sağlanacaktı. İkinci kısım dört Fransız zırhlısından müteşekkildi. Suffren, Bouvet, Gaulois ve Charlemagne. İlk ikisi Boğaz'ın Anadolu kıyılarını, diğer ikisi de Rumeli kıyılarını bombalayacaktı. Üçüncü grubu oluşturan Irresistible, Albion, Vengeance, Swiftsure, Ocean, Majestic gemileri yedekte bırakılmışlardı. Bu grup, ikinci grup yorulunca ve yıpranınca onların yerini alacaktı. Bunların ardında da Cornwallis, Canopus, Dartmouth, Dublin kruvazörleri geliyordu. Bunlardan ilk ikisinin görevi mayın aramak, diğerlerinin görevi ise aşırtma atış yaparak sahra bataryalarını arkadan vurmaktı. Saat 11.15'te İtilaf donanmasının ilk grubu ateşe başladı. En güçlü gemilerin bulunduğu bu grup merkez tabyaları ve Çanakkale şehrini aralarında pay edip bomba yağdırmaya başladı. Osmanlı toplarının mevzileri daha kısa olduğu için Türk topçusu düşmanın yaklaşmasını sabırla bekliyordu. İtilaf devletlerine bu aşamada asıl zararı görünmeyen ve göründüğünde yer değiştiren sahra bataryaları verdi. Amiral Robeck ikinci gruptaki Fransız gemilerine kıyılara yaklaşarak bombardımanın şiddetini arttırma emri verdi. Bunlar Erenköy hizasında duran İngiliz gemilerinin arasından geçerek kıyıya yaklaştı. Ön kısımdaki Türk topçuları cevap vermeye başlamıştı. Ardından donanma Boğaz'ın en dar yerine yaklaşınca ve merkez tahkimatın tam mevziine girince tüm Türk topçularına ateş emri verildi. Deniz savaşının en hareketli anı başlamıştı. Osmanlıların ağır ateşi düşman üzerinde şaşırtıcı bir etki yaptı.
Çok sayıda isabet alan Inflexible gemisine ve mürettebatına geri çekilme emri verildi. Bouvet zırhlısı ise yanmaya başlamış, topların yarısı işe yaramaz hale gelmişti. 15 dakikada 14 isabet alan Suffren de savaş dışı kalmış sayılırdı. Bu esnada Çanakkale şehrinin bazı yerlerinde düşmanın ateşinden dolayı yangın çıkmıştı. Dakikalar ilerledikçe Dardanos, Hamidiye ve Namazgah tabyaları Fransız ateşi karşısında etkisiz kaldı. Amiral de Robeck yorulan Fransız gemileri geri çekmeye karar verdi. Bu gemilerin yerini plandaki gibi 3. sıradaki zırhlılar alacaktı. Yedekteki gemilerle öndekiler yer değiştirecekti. Fakat boğazdan çıkmak girmek kadar kolay değildi. 7-8 Mart gecesi Cevat Paşa'nın emriyle Nusrat Mayın Gemisi Komutanı Yüzbaşı Hakkı Bey ve Mayın Grubu Komutanı Yüzbaşı Hafız Nazmi Bey denetiminde 26 mayın gizlice boğaz sularına döşenmişti. Bunlar ana mayın hatlarının aksine Erenköy açıklarına denize paralel bir şekilde döşenmişti. Bu 26 mayın Ruslar tarafından Osmanlı'ya karşı Karadeniz'e döşenmişti. Fakat Türkler bunları toplamış, şimdi Rusların müttefiklerine karşı kullanıyordu. İşte geri çekilirken bu mayınlardan birine çarpan Bouvet birkaç dakika içinde 600-700 kişilik mürettebatıyla sulara gömüldü. Kurtarma işine karışan Gulua zırhlısı da iki ağır top mermisiyle yaralanıp su almaya başlayınca diğer Fransız gemilerinin yardımıyla savaş alanını terk etmek zorunda kaldı. Saat 14'ten sonra savaş İngiliz ve Türk topçularının karşılıklı ateşiyle yeniden başladı. Cehennem misali bir atmosferde yüzen kalelerle Osmanlı topçusunun mücadelesi devam ediyordu. Dardanos ve Mesudiye tabyaları o gün adeta yıldız gibiydiler. Durmak bilmeksizin göğü kara dumana buluyorlar, Çanakkale'nin geçilmez olduğunu adeta haykırıyorlardı. O anın kahramanları olarak da Dardanos tabyasında bulunan topçu Üsteğmen Hasan ve Teğmen Mevsuf Beyler öne çıkıyordu. Saat 15.15'te Irresistible zırhlısı Beyaztepe hizasında bir torpido tarafından avlanınca yan yatmaya başladı. Makinaları su aldı. Hareket edemiyordu. Ocean zırhlısı derhal yardıma gitti. Onu geriye çekecekti. Fakat akıntı iki gemiyi Anadolu kıyısına doğru sürüklemeye başladı. Ayrıca Rumeli tabyalarından kahraman Seyit Onbaşı'nın attığı top mermisi Ocean'ın dümenine isabet etti. Seyit Onbaşı Rumeli Mecidiye tabyasının erbaşlarındandı. Onbaşının görevli olduğu tabyanın topları düşman ateşinden zarar görmüş ve bataryada bulunan 4 toptan bir tanesi sağlam kalmıştı. Bu topun da mermileri namlu ağzına götüren vinci arızalanmıştı. Bunun üzerine Seyit Onbaşı yaklaşık 275 kilo ağırlığındaki top mermilerini sırtlayarak merdivenleri çıktı ve mermileri top kundağına yerleştirdi. Seyit Onbaşı 3. atışında İngiliz zırhlısı Ocean'ı vurmayı başardı. Atılan mermi geminin bacasından girerek gemiye büyük zarar verdi. Mürettebat gemiyi terk etmek zorunda kaldı. Kontrolü kaybedilen ve kendi haline bırakılan Ocean ile ağır hasar alan Irresistible, Erenköy açıklarındaki mayınlara da çarpıp boğaz sularına gömüldü.
3 zırhlısı batan ve 4 tanesi de savaşamayacak duruma gelen amiral, savaş gücünün üçte birini kaybedince saat 17'de geri çekilme emri verdi. Birleşik donanma 1000'e yakın kayıp verirken Türk tarafı ise yaralı ve şehit olmak üzere toplam 79 kayıp vermişti. Zafer Osmanlı topçusunun olmuştu. Haberin duyulmasıyla Avrupa şoka uğradı. El kol sallanarak girilecek sanılan Çanakkale'de Türkler sürpriz bir direnç göstermişti. Haberin ulaştığı tüm Türk beldelerinde bayraklar asılmış, eğlenceler tertip edilmişti. 18 Mart kahramanı olarak anılacak olan Müstahkem Mevki Komutanı Cevat Paşa'ya yıllar sonra 18 Mart günün en kıymetli anı sorulduğu zaman Paşa şu cevabı verecekti. O gün en kıymetli an güneşin son ışıklarıyla boğazdan perişan halde çıkmakta olan düşman filosunun görünüşüydü. Evet, gün batımında donanmanın kaçmasıyla Osmanlı zaferi kazanmıştı. Ama destan daha yeni başlıyordu.